Herkese Eftal Tarot'tan tekrar merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. 2024'te burçlar neler yaşayacaklar? Tarot'la ve diğer destelerle buna baktığımız serimizde bugün Oğlak Burcu, yükselen ya da Ay Burcu Oğlak olan, yani kısacası Oğlak etkili arkadaşların genel anlamda neler yaşayacağına, bilmesi gereken en önemli detayları sizlerle birlikte bakacağız. Hemen kampanyamızdan bahsedeyim. Bana buradan ulaşamıyorsunuz ama Instagram Eftal Tarot'tan ulaşıp bu videoyu beğenen, yorum yapan ve kanala abone olan herkese ilk soru tek soru kampanyamız tamamen ücretsiz. Bugün Oğlak etkili arkadaşlara bakıyoruz ama sen de hani kendine özel net tarihli uzun uzun açılımlar için Eftal Tarot Instagram'dan 24 saat benimle iletişime geçebilirsin diyorum. Hemen şöyle Oğlak etkili arkadaşlar için, Oğlak enerjileri için bakalım. Kartların verecek olduğu mesaj, kartların iletecek olduğu mesaj ne yönde? Sizlerle birlikte şöyle bir değerlendirelim. Kıymetli Oğlak etkili arkadaşlarım. Evet, kartları şöyle açtım. Hemen bir kart alıp başlayalım. Güneş kartı bu aralar çok karşımıza çıkan bir kart. Tarot'un en pozitif, en olumlu kartıdır. Şifa ile başladık diyelim. Güneş kartı, Kupa şövalyesi kartı, diğer bir yandan kılıç dokuzlusu ve burada bir başka hususta aslında kılıç onlusu kartı. Şimdi arkadaşlar burada geceler boyu düşündüğünüz, rüyalarınıza giren, geceler boyu çok fazla aklınızda olan bir kişi ya da bir durum görüyorum. Yani çok fazla düşünüyorsunuz, üzerine çok fazla kafa yoruyorsunuz. Bir şekilde anlamış olduğum kadarıyla genel enerjilerde sanki böyle sürekli olarak bir düşünme hali içerisindesiniz ya da önümüzdeki kısa süreç içerisinde böyle bir döneme giriyorsunuz. Artık rüyalarınıza giren, geceler boyu sizi düşündüren ve gerçekten zaman zaman da acı çekmenize sebebiyet veren durumla alakalı hiç beklemediğiniz bir adım alacaksınız. Bunu ne zaman alacağız derseniz Mart ayının ilk haftasına kadar en geç, yani böyle bir 8-9 hafta aralığında diye düşünüyorum. Tabii ki net tarih vermek her zaman çok sevdiğim bir şey. Mart ayının böyle bir ilk haftasına kadar anladığım kadarıyla çok güzel ve gerçekten hani çektiğiniz acılara, sıkıntılara değecek, artık böyle bu sıkıntılı gecelerinizi bitirecek bir adım alma şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Sevgili, kıymetli, değerli Oğlak etkili arkadaşlarım. Ve bence burada güneş kartı ile birlikte o dönemlerden sonraysa artık hani bu dönemlerde ne kadar böyle negatiflik, ne kadar böyle olumsuz enerji yaşadıysanız, ne kadar böyle olumsuzluk tecrübe ettiyseniz o dönemlerde artık daha ziyade bir o kadar olumlu etkiler, bir o kadar olumlu enerjiler yaşayacaksınız diye düşünüyorum. Bu anlamda da dediğim gibi artık bence enerjinizi yükseltmek adına bu düşündüğünüz geceler boyu Aklınıza takılan, rüyalarınıza bile girebilir bazılarınızın. Bu durum her neyse onunla ilgili şifalanacaksınız. O yüzden enerjilerinizi temiz tutabilirsiniz. Evet, Tılsım Kralı. Hemen şöyle şu kart çok gözüme çarptı. Hemen onu almak istiyorum. Para ası kartı. Diğer bir yandan Kılıç Şövalyesi ve çok önemli değnek sekizlisi. Arkadaşlar bilmiyorum beklediğiniz bir haber var mı ya da bir adım var mı? Ama sanki uzun süredir sessizliğini koruyan ve hiç artık böyle neredeyse ümidi kesmek üzere olduğunuz o haber, o iletişim önümüzdeki ayın 8'ine kadar birçoğunuza geliyor. Tabii ki özel bir açılım değil ama kolektifte de iddialıyımdır. Birçoğunuza önümüzdeki ayın 8'ine kadar gelecek diye düşünüyorum. Özellikle oğlak etkili arkadaşlarım bu haber sonrası benim anlamış olduğum kadarıyla ki para kralı boğa, oğlak, başak enerjilerini verir. Bu haber bir şekilde bu iletişim sizin için somut bir iletişim. Gerçekten etkili bir iletişim olacak ve kılıç şövalyesi, değnek sekizlisi gibi kartlarla hem beklediğiniz, içinizden geçen hem de bir yandan sizi şok edecek. Gerçekten çok şaşırtacak bir etkileşim, bir adım, bir iletişim geliyor diye düşünüyorum. Yani burada bir haber geliyor. Yani gelse çok güzel bir haber olur, çok güzel bir iletişim olur ama diğer yandan da asla ve kata beklemediğiniz bir şey olduğu için sizleri de şok edecek. Ama bu haber birçoğunuz için özellikle maddi konularda olabilir. Mirastır, terfidir, maaş artışıdır, o tarz bir şey olabilir ama diğer bir yandan tabii ki şöyle bir şey de olabilir. Somut bir adım, uzun süredir üzerine beklediğiniz bir şeyler veya birilerinden gelecek bir şeyler olabilme ihtimali var diye düşünüyorum sevgili oğlak etkili arkadaşlar. Joker kartı, Tılsım yedilisi, hemen şöyle kartlardan Kılıç Prensi ve burada çok önemli bir kart diye düşünüyorum. Büyücü kartını alıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ilahi gücün desteğiyle birlikte benim anlamış olduğum kadarıyla yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bu yeni bir iş, yeni bir ilişki veya mevcut bulunduğunuz ilişki içerisinde ya da iş içerisinde yeni bir düzen olabilir. Bir taşınma olabilir, yeni bir satın alım olabilir ama yukarıdaki beklediğiniz beklemediğiniz haberlerle alakalı bir ilgisi olabilir diye düşünüyorum. Çok fazla düşündüğünüz bu şeyle ilgili olabilir diye düşünüyorum. Artık bence dualarınız kabul olacak. Çünkü burada anlamış olduğum kadarıyla sevgili oğlak etkili arkadaşlarım, dualarınızda da olan ve ilahi gücün ne kadar istediğinizi bildiği bir şey. Yani artık dualarınız kabul olacak ve artık bence o beklediğiniz, Yenilenme, yeni başlangıç, o beklediğiniz taze enerjiler net bir şekilde sevgili Oğlak etkili arkadaşlarım kapınızı çalacak diye düşünüyorum. Ve özellikle burada ilahi gücün desteği sayesinde anlamış olduğum kadarıyla artık Kılıç Prensi kartıyla da beklediğiniz ne varsa, uğruna dua ettiğiniz, çok fazla düşündüğünüz kim varsa ne varsa, yani niyetinizi tutun. Hatta şu an bile niyetlerinizi tutabilirsiniz. Gerçekten onun geleceğini, artık burada ilahi gücün sizleri duyduğunu, artık ilahi gücün sizlere yardımcı olmak, sizlere katkı sağlamak, sizlerle alakalı enerjileri daha da olması gereken pozisyon ve potansiyelleri taşımak gibi bir takım desteğini göreceksiniz. O yüzden bol bol dua edin, bol bol enerjinizi bu aralar yükseltip niyetlerde bulunun demek istiyorum. Alev tarot kartlarından alacağım. Bakalım Alev tarot kartlarının bizler için verecek olduğu mesaj ne yönde olacak sevgili Oğlak etkili arkadaşlarım. Özel açılımlar için ulaştığınızda tüm destelerimden sizler için kullanmaktan çekinmeyeceğim. İstediğiniz desteği rica edebilirsiniz. Birazdan da konuşma kartı alacağım. Evet, Oğlak etkili arkadaşlar için politika. Yani arkadaşlar burada bence artık çok fazla düşünmek yerine, çok fazla kendinizi yormak yerine enerjinizi yükseltip dualarınızı, niyetlerinizi alıp artık bir şeyi zamana bırakmalısınız. Çünkü benim anladığım kadarıyla 2024 yılı birçok konuda maddi manevi artık sizler için düşünmek, hesaplamalar yapmak, bu hesaplamalarla, bu düşünce durumlarıyla kendinizi yormak yerine daha ziyade kazandığınız, daha ziyade artık hesapladığınız şeylerin tuttuğu, artık enerjinizin çok çok yükseldiği bir takım dönemler barındırıyor diye düşünüyorum. O yüzden acele etmeyin. Sadece niyetlerinizi alın. Temiz niyetlerle, iyi niyetlerle bekleme enerjilerinde kalarak zaten güzellikleri yakalayacaksınız diye düşünüyorum. Hemen şöyle kartlardan tekrardan bir kart daha alıyorum. Evet, beklemek diyorum ya, yani zamana bırakın, artık bekleyin ama artık bir yandan da beklemeyin. Yani şöyle söyleyeyim. Evet, içinizde dursun ama uğruna artık kendinizi üzmeyin. Uğruna artık kendinizi yıpratmayın. Çünkü bu beklediğiniz şey dediğim gibi tıkır tıkır kendi düzeni içerisinde net bir şekilde gelecek ve gerçekten kendinizi çok çok mutlu hissedeceksiniz diye düşünüyorum. Sevgili Oğlak etkili arkadaşlarım, aklınızda biri varsa hemen bu kişi için de bir konuşma kartı alacağım. Bakalım en güzel enerjilerle diyelim.
Seni çok özlüyorum. Yani burada bu kişi her kimse, her nereden bir kişi ise gerçekten sizi özleyen, gerçekten hani size karşı temiz duygular barındıran da bir kişi diye düşünüyorum. Ve burada çok da derin özlem enerjisi de alıyorum. Şimdilik çok çok teşekkür ediyorum sevgili Oğlak etkili arkadaşlarım. Net tarihler, daha detaylı yorumlarda Eftal Tarot Instagram hesabında görüşene kadar ve buradan tabii görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. 2024 yılı sizlere mutluluk getirsin.